Bu güzel konuşmalarından dolayı Hasan Apaydın hocama canı gönülden teşekkürlerimi arz ederim. Gebze Belediye Başkanı Sayın Adnan Köşker aramıza katılmışlar, hoş gelmişler, sefa getirmişler, sağ olsunlar. Hüseyin aşkıyla bugün buraya gelen Ehl-i Beyt dostları, Kerbela şehitleri anısına Kızılay'a bağışlayacağımız bir damla kan candır. Sizler de bir can kurtarmak için Kızılay çadırlarına buyurun inşallah. Ve şimdi huzurlarınıza telgrafları arz ediyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu, Kocaeli Milletvekili Zeki Aygün ve Sayın Cumhurbaşkanımızın telgrafını huzurlarınıza okuyorum. Aşura ve şehitlerini anma merasimine davetiniz için teşekkür ediyor. Muharrem ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu mübarek günlerde ortak acımız Kerbela'dan ibret alıp daha güçlü şekilde kucaklaşacağımıza, kardeşliğimizi daha da büyüteceğimize, birliğimize, dirliğimizi daha da pekiştireceğimize inanıyorum. Aşura ve şehitlerini anma merasiminin düzenlenmesinde emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyor. Aziz vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere güzel Darıcamızın Belediye Başkanı Sayın Şükrü Karabacak'ı kürsüye davet ediyorum.
Ya Hüseyin! Ya Hüseyin! Ya Hüseyin!
Çok değerli bakanımız, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli milletvekilimiz, değerli il başkanım, sayın kaymakamım, değerli müftümüz, değerli siyasi partilerin temsilcileri, Gebze Belediye Başkanı arkadaşım, çok değerli hanım kardeşlerimiz, saygıdeğer beyler, sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikli olarak Hicri yılınızı ve Muharrem ayınızı tebrik ediyorum. Bugün burada her yıl Muharrem ayında kalbinde iman taşıyan her mümin kardeşimizi bir hüzün ve bir kader kaplar. Zira Hicri 61. yılın 10. Muharremi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Benim dünyadaki çiçeğim, seyhanım dediği cennet gençlerinin efendisi olarak tasvir edilen Hazreti Ali Murtaza'nın, Hazreti Fatıma Zehra'nın ciğerparesi, Hazreti İmam Hüseyin'in Efendimizin ve de pek çoğu Ehl-i Beyt'ten olan 72 müminin Kerbela'da şehit edildiklerinin anıldığı gündür bugün. Matem günüdür. İyi bilinmelidir ki Hazreti Hüseyin'in Kufe'ye yürüyüşü hakkı haykırmak, baskıya ve zulme direnmek, hak ve adaletin tesis edilmesi içindir. Hazreti Hüseyin'in konuşmaları, mesajları dikkatle incelendiğinde tüm kaygısının İslam'ın ahlaki evrensel ilkeleri çerçevesinde sadece Allah'ın rızasını kazanmak, kabilecilik karşısında kardeşlik bilincini oluşturmak ve Resul'ün örnekliği doğrultusunda hak ve adaleti tesis etmek olduğu görülmektedir. Hayatında en ufak bir riya, menfaat, hırs, dünyalık ve saltanat beklentisi bulunmayan Hz. Hüseyin batıla ve zulme karşı gösterdiği tavrında doğru bir örnek olmuş, hesabi olanda hasbi olanın farkını ortaya koyan bir duruş sergilemiştir. Kerbela'da bize düşen vazifelerden biri de bu acı günde, bu acı hadisede üzerinden İslam coğrafyasında bir ayrılık gayrılık değil, bir birlik ve beraberlik çıkarmak gerekir. Bugün üzülerek şahit oluyoruz ki İslam coğrafyasında son yıllarda yaşanan olaylar mezhebi, meşrebi ne olursa olsun Müslümanların Kerbela'yı, Hazreti Hüseyin'i ve arkadaşlarını hala doğru okumadığını, doğru anlamadığını ortaya koyuyor. Onun içindir ki bugün gönül coğrafyamızda nice Kerbelalar yaşanmaya devam ediyor. Kardeş kanı akmaya devam ediyor. Müslümanların izzet ve onuru tarihte hiç olmadığı şekliyle bugün bizzat birbirlerinin eliyle yok edilmeye çalışılıyor. Savaş, terör ve zulümden dolayı milyonlarca insan yerlerinden, yurtlarından, evlerinden, barklarından ediliyor. Çocuklar umutlarını, hayallerini, gerçeklerini yitiriyorlar. Nice mazlum, masum, mağdur kardeşimizin hayat hakkı her gün Hüseyin Efendimiz gibi Kerbela çöllerinde gasp ediliyor. Mezhebi, meşrebi, dili, kültürü, coğrafyası ne olursa olsun dünyadaki bütün Müslümanların yeni Kerbelalar yaşanmaması için ortak dili, ortak bir kültürü, ortak bir düşünce, ortak bir gönül birlikteliğinde geliştirme mecburiyetindeyiz.
Bu duygu ve düşüncelerle ümmeti olmakta şeref duyduğumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun aline, ashabına salat ve selam ediyoruz. Serdarımız Hazreti Ali Mürteza'nın şahsında bütün Ehli Beyti Mustafa'yı, Hazreti Hatice Tül Kübra'yı, Hazreti Fatıma Zehra'yı, Hazreti Hasan'ı, Hazreti Zeynep'i, hasreten Hazreti Hüseyin Efendimiz'i, Kerbela şehitlerini ve bugüne kadar hak, hakikat, hürriyet, adalet, ahlak, erdem ve fazilet için, izzet ve şeref için can veren bütün şühedayı rahmet ile yad ediyor. Asırlardan beri Hazreti Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi etrafında kenetlenen milletimiz başta olmak üzere bütün gönül coğrafyamızın barış, huzur, kardeşlik içerisinde yaşamasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ya Hüseyin! Ya Hüseyin!
Ya Hüseyin!
Ya Hüseyin!
Ya Hüseyin!
Konuşmalarından dolayı Darıcamızın Belediye Başkanı Sayın Şükrü Karabacak'a canı gönülden teşekkür ederim. Allah razı olsun. Her daim yanımızda oldular. Bir dediğimizi bizlere iki yaptırmadılar. Kendilerine teşekkürlerimizi arz ederiz inşallah. Bundan dolayı açılış konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karaosmanoğlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Ya Hüseyin! Ya Hüseyin! Ya Hüseyin!
Sayın Bakanım, çok kıymetli Ehl-i Beyt dostları, bacılarım, gençler, değerli büyüklerim, öncelikle hepinizi sevgiyle selamlıyorum, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, sevgisi, muhabbeti hepimizin ve Ehl-i Beyt'in üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün İnsanlık tarihinde yaşadığımız çok acı bir olayın yıl dönümü. Bu acıyı her zaman içimizde hissediyoruz. Ama şehitlerimizi hep rahmetle anıyoruz. Onları katleden, onları şehit eden zalimleri, saldırganları da ehli sünnet vel cemaat olarak da, Caferiler olarak da, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler lanetle anıyoruz.
Zalimleri Allah da lanetliyor. Allah asla zulmü ve zalimi sevmez. Bizler de sevmiyoruz. Mazlumun yanındayız her zaman. Kim zulme uğruyorsa, bugün dünya yüzünde bir saldırıya uğruyorsa, onun yanında olmak itikadi, imani bir görevimizdir. Gücümüz yetiyorsa bileğimizle, ona gücümüz yetmiyorsa dilimizle, ona da gücümüz yetmiyorsa kalbimizle buğz ederek onun yanında olmak görevimizdir. Bunu bütün müminler olarak yaptığımıza inanıyorum. Biraz önce Hoca Efendi kardeşimizin de ifade ettiği gibi İslam ümmetinin farklılıkları olabilir, vardır. Sevgili Peygamberimizin ifadesiyle İhtilafı ümmeti rahmetün. Ümmetimin amelde, bir takım uygulamalarda farklılıklarının olması büyük bir rahmettir. Ama asıl olan gönül birliğidir. İtikat birliğidir. Allah'a imanımız, onun gönderdiği bütün Resullere ve özellikle son peygambere imanımız, onu önder ve rehber olarak kabul etmemiz ve onun yolundan giden bütün ehli beyti bizim yıldızlar olarak, önümüzü aydınlatan örnek insanlar olarak kabul etmemiz en büyük birlikteliğimizdir. Bu anlamda ibadetimizde, bazı işlerimizde ki farklılıklar asla bizim ayrılığımız anlamına gelmez. Bir takım insanlar onları dürtse de asla onların tuzaklarına hiçbir zaman gelmedik, gelmeyeceğiz. İstiklal Marşımızı beraber okuduk. Ay yıldızlı bayrağımızın altında hür olarak, özgür olarak yaşıyoruz. İbadetimizi yapıyoruz, duamızı yapıyoruz. Bizim yaşam alanımıza, özellikle ibadetlerdeki hayatımıza müdahale eden bir devlet anlayışı yok artık. Sen şöyle giyineceksin, şunu giymeyeceksin, şuraya gideceksin, şuraya tabi olacaksın. Tek tip bir insan modelini kabul etmiyoruz.
İşte bu anlamdaki ihtilaf rahmettir zaten. Devleti yönetenlerin görevi de adil olmaktır. Adaletin zıddı zulümdür. İnsanlara istemediği bir şeyi zorla kabul ettirmek adalete sığmaz, insanlığa sığmaz. İnsan beyni, gönlü özgürlüğü ister. En güzel özgürlük de Allah'a kul olmaktır. Onun bize gönderdiği programa en güzel şekilde uymaktır asıl özgürlük. Bu yolda bizler yerel yöneticiler olarak her zaman siz değerli kardeşlerimizin hizmetinde olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Seviyoruz Caferi cemaatimizi. Allah sizlerden razı olsun. Aynı kitabı okuyoruz. Aynı Kur'an'ı okuyoruz. Aynı Hazreti Resulullah'ın hadislerini, onun sünnetini beraber icra ediyoruz. Aynı duyguları taşıyoruz. Öyleyse her yönüyle beraberiz. Her yönüyle beraberiz. Gönlümüz bir, kıblemiz bir. Her şeyimizle bu ülkenin öz evladıyız. Ve öz evlatlar olarak da bu ülkede özgürce yaşayacağız. Onurlu bir hayat yaşayacağız inşallah. Bu anlamda sizlerin hayatını kolaylaştıran bütün hizmetlerde hep yanınızda olduk. Yanınızda olmayı büyük bir mutlulukla inşallah devam ettireceğiz. Emeği geçen bu organizasyonda bütün kardeşlerime ben teşekkür ediyorum hepiniz adına. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ya Hüseyin! Ya Hüseyin! Ya Hüseyin!
Bu güzel konuşmalarından dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma canı gönülden teşekkürlerimizi arz ederiz. Ve huzurlarınızda bir daha teşekkür ediyorum. Tanıştığımız günden bugüne kadar bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bir dediğimizi iki yaptırmayan, Kur'an kursumuzun, vakıf binamızın bugüne kadar bu şekilde geldiğinde gerçekten büyük emekleri vardır. Teşekkürlerimizi arz ederiz Caferi cemaati adına. Allah razı olsun inşallah. Ve şimdi bakanımız